Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelecek karakter, kromatik karakter, Belle karakterinin nasıl oynanacağını bütün detaylarıyla size anlatacağım. Bunun için öncelikle diğer nişancı karakterlerle olan menzillerini bir kıyaslayacağız arkadaşlar ve daha sonra da hem yıldız gücü hem de aksesuarının nasıl kullanılabileceği, oyunun içerisinde nasıl tek hesaplaşmada dahil kolay bir şekilde kupa kasılabileceğini anlatacağım. Bu videoya eğer 10.000 like atarsanız arkadaşlar Squeak için de yine taktik videosu çekeceğim. Aşağıdan bir like atmayı ve kanala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şu anda Supercell'in test hesabı üzerindeyim arkadaşlar. Bu şekilde Belle ile oyunun içerisinde bunu deneyebiliyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, öncelikle şu menzil olayına bir açıklık getirmemiz lazım. Şimdi mesela diğer keskin nişancı karakterlerle bu şekilde bir kıyaslayalım. Şu anda tam karşıma gördüğünüz gibi harita oluşturucuda oluşturduğum, bu daha öncesinde VS'ler için kullandığım harita biliyorsunuz zaten. Şimdi burada arkadaşlar tam şu anda Belle karakterinin vurabileceği menzile kadar getirdim. Ve bakın şu anda attığım zaman buradaki kutuyu, daha doğrusu o yerdeki bloğu vuruyorum ve blok sallanıyor. Bakın şöyle bir kere daha göstereyim. Piper da şu anda tam yanında duruyor arkadaşlar. Şimdi Piper'la aynı noktadan atış yaptığım zaman Piper'ın vuruşunun oraya vurmadığını görüyoruz. Piper'ın menziline göre çok az daha fazla vuruyor diyebiliriz arkadaşlar. Biraz daha uzağa vuruyor diyebiliriz. Şimdi diğer nişancılarla da isterseniz hemen bir kıyaslayalım. Şu anda da Byron'la yan yanayız arkadaşlar. Buradan bakın tam vurabileceği mesafe, gerçekten de Belle'in menzili oldukça uzun. Gördüğünüz gibi tam yan yana durduğumuz zaman karşıdaki o bloğu vurabiliyor yine. Şimdi aynısını Byron'la deniyorum arkadaşlar. Ama Byron'ın da yine buradan vuramadığını görüyoruz. Bakın bir adım ileriye doğru geldiğim zaman sanırım vurabileceğim. Bir adım ileriye doğru geldim. Biraz daha gelmem gerekiyor. Evet, şu anda vurabileceğim sanırım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir, yani ufak bir adım kadar, böyle çok ufak bir de olsa fark var. Aynısını hızlıca Bea ile deniyoruz arkadaşlar ve bakın şu anda yine Belle'le gördüğünüz gibi buradan vurabiliyorum arkadaşlar ama Bea ile yine vuramıyorum. Bea ile de şöyle yine biraz öne doğru gidersem şu anda vurabilir miyim? Şu anda da vuramadım. Biraz daha gitmem gerekiyor. Evet, şu anda vurabiliyorum arkadaşlar. Yani Bea'ye göre de menzili çok az da olsa biraz daha fazla. Özellikle ben Byron'ın menzili çok uzundu. O yüzden Byron'a biraz şaşırdım açıkçası. Byron'la eşit olur diye tahmin ediyordum ama şu an göründüğü kadarıyla eşit değil. Başka bir sniper karakterimizi deneyelim. Ve en uzun menzilli olarak bilinen Nani karakteriyle karşılıklı deniyoruz arkadaşlar. Burada yine gördüğünüz gibi Belle karakteri buradan vurabiliyor. Ben bu menzilleri denedim önceden ve burası da arkadaşlar Nani'nin vurabileceği uzak nokta. Yani Nani'nin menzili yine diğer nişancı karakterlerden olduğu gibi Belle'den de biraz daha fazla. Yani Belle'i orta koridorda özellikle counterlamak için karşısında anti bir karakter almak istiyorsanız Nani'yi tercih edebilirsiniz. Menzili en uzun karakter diyebiliriz arkadaşlar. Hani Nani'yi eğer saymazsak gerçekten çok uzun bir menzili var. Şimdi ben bunun sneak peek videosunu çektiğim zaman arkadaşlar bana en çok gelen soru şu olmuştu. Bunun aksesuarı biliyorsunuz hem işte yere koyduğunuz zaman rakibe hasar veriyor yaklaşan rakiplere, hem de arkadaşlar üstünden geçtiğiniz zaman yavaşlatıyor. Böyle bir etkisi var.
Ve bu nedir yani, ne alaka hani falan diye çok fazla soru geldi. Yani çok alakalı bulmadı bazı arkadaşlarımız ama bunun şöyle bir alakası var arkadaşlar. Mesela şimdi buraya ben 3 tane diyelim ki tuzağı bu şekilde yerleştirdim. Ondan sonra da orta lane'de bu şekilde takılıyorum. Diyelim ki karşıda işte atıyorum bir tane tank karakter ya da işte bir tane suikastçı karakter üstüme doğru geldi abi. Ben hep buradayım bak, hep buradayım ya. O yüzden birisi üstüme doğru gelirse eğer ben hemen onları şuradaki tuzaklara doğru çekip kolay bir şekilde onları öldürebilirim. Yani aslında o tuzaklar karşıdaki rakibi öldürmek için değil de daha çok kendinizi korumak için. Mesela şu anda Bibi üstüme doğru gelse ben şuraya kaçacağım ve onu yavaşlatarak öldürebileceğim arkadaşlar. O yüzden tuzakların olayı bu yani. Aksesuarın olayı bu. Bence mantıklı bir aksesuar, kendini korumaya yönelik bir aksesuar. Yani bunu hani saldırı odaklı düşündüğünüz zaman evet biraz saçma görünüyor. Yani gidip de adamı nasıl tuzakla şey yapacaksın diye. Yani bazen saldırı odaklı da kullanılabilir ama esas amacı buradaki karakterin yani Belle'in kendini koruyabilmesi ve bunun için de bence güzel bir aksesuar. Şimdi gelelim abi diğer özelliklerine. Aksesuarı bu şekilde tanıttık. Şimdi her vurduğunda karşıdaki rakiplere arkadaşlar yani kendisine bir kalkan kazanıyor ve karşısındaki rakiplerin yanında bir başka arkadaşı varsa durmadan onların üstünden sekiyor. Yani artık mesela diyelim ki karşınızda bir double tank kompu geldi. Hani iki tank bir tane Poco'yla arka taraftan heal'lıyorlar. Öyle bir şey gelirse arkadaşlar kolay bir şekilde onları alabiliyorsunuz. Çünkü ayrılmak zorundalar. Eğer ayrılmazlarsa mutlaka birisi ölüyor. Bu arada keşke El Primo'yu biraz bekleseydim de o tuzaklara bir gelseydi. Ne diyorduk? Evet, double tank falan gibi bir kompa karşı mesela çok etkili. Çünkü attığınız zaman adamlar dağılmak, ayrılmak zorunda arkadaşlar. O yüzden de karakteri etkili bir şekilde kullanırsanız karşı taraftaki tankları, hatta bir arada duran tüm rakipleri kolayca eritebiliyorsunuz. Çünkü bir atış yaptığınız zaman dediğim gibi karşıdaki rakiplerden bir tanesi ölene kadar o atış durmadan sekiyor. Yani bu hani Jessie'ninki gibi bir kere atıyor, vuruyor ve bitiyor şeklinde değil arkadaşlar. Öldürene kadar devam ediyor. O yüzden efsane. Aksesuarları dediğim gibi defansif olarak kullanıyoruz. Yıldız güçleri de arkadaşlar bir tanesi, yani şu an mesela kullandığım her vuruşta kendisine %25 kalkan verdiği için karşınızdaki rakiplere mümkün oldukça fazla tutturmanız lazım atışları. Çünkü atışları tutturduğunuz zaman neredeyse ölümsüz oluyorsunuz diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Şöyle bir de en son süperini de anlatacağım. Ondan sonra tek hesaplaşmada nasıl kasılır onu göstereceğim. Çünkü hepimiz genelde tek hesaplaşmada kasıyoruz. Hani tabi Brawl Pass alanlar kasacak sadece. Brawl Pass karakteri bu ama sonuçta kasmak isteyen arkadaşlar için böyle bir rehber videosu hazırlamak istedim. Daha önce ben bunu Stu için falan da yapmıştım. La oğlum üstüme ultiyi de atmazsın. Neyse. Şimdi şöyle şey yapalım. Evet abi bakın mesela şu an ortadan geldiler ve hepsi yok oldu arkadaşlar. Çünkü ortadan hep beraber yani üçü bir arada saldırdığı için olay Kolay bir şekilde bitti. Hayır lan oğlum, ne yapıyorsunuz siz? Abi şaka mı bunlar ya? Çete misiniz lan? Üçü bir arada geziyor. Abi biz salın. Evet, şöyle devam ediyoruz. Ve arkadaşlar eğer diğer yıldız gücünü alırsanız da süper ile karşı taraftaki rakibe süper attığınız zaman arkadaşlar karşıdaki rakip tüm karakterlerden daha fazla hasar alıyor. Sizin takımınızdaki herkesten. Hatta gaza girse gazdan bile daha fazla hasar alıyor, öyle söyleyeyim. Eğer diğer yıldız gücünü alırsanız arkadaşlar diğer yıldız gücüyle birlikte bu süperi attığınız zaman aynı zamanda, yalnız tam çizgide durdu. Rakip silahını falan da dolduramıyor abi. Yani gerçekten efsane bir şey. Tek hesaplaşma modunda nasıl kasılır hemen buna da bakalım arkadaşlar. Şimdi aksesuarlar kendinizi korumak için. Bakın mesela şurada bir tane kutu var ya, bunu atıyorsunuz, bu yavaş yavaş diğerlerine vurmaya başlıyor. Hani bunu şey yap, bir tane şunları atıyorsunuz. Bu ikililerin hepsini atın arkadaşlar bir tane. Ve bu şekilde yavaş yavaş o kutular birbirini yemeye başlıyor böyle, yani gördüğünüz gibi. O yüzden bu şekilde çok rahat, kolay bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Crow Murov hepsini alırsınız yani yakın mesafeden. Yakın mesafeden Crow'u bile alıyor yani, öyle söyleyeyim. Karakter gerçekten inanılmaz güçlü bir karakter. Ve şöyle mesela bu tür ikili kutularda dediğim gibi bir tane atıp kutuları kolay bir şekilde toplayabilirsiniz. Yani o vurmaya devam ediyor çünkü. Kırılana kadar vuruyor abi. Yani bunu kaçırmayın. Özellikle hesaplaşma modunda bu çok önemli bir taktik. Şöyle bunu da aldım mesela. Ve arkadaşlar bir de bir şey daha. İki tane yıldız gücü içerisinden ben şu anda mesela şeyi aldım. Hani o normalde her vuruşunda kalkan veren bir yıldız gücü var biliyorsunuz. Bir de şu anda benim seçtiğim süperinizde karşı tarafa saldırıyı tutturduğunuz zaman karşı taraf zaten daha fazla hasar alıyor. Bir de üstüne arkadaşlar kendi saldırısını falan dolduramıyor. Mermisini dolduramıyor yani. Hani bitiyor, ölüyor resmen. Öyle bir şey. Kendi birbirlerini öldürdüler. Belle karakteriyle ilgili merak ettiğiniz ya da görmek istediğiniz farklı bir taktik varsa arkadaşlar onu da yine yorum kısmına yazarsanız onu da göstermeye çalışırım. Yani bunun esas olayı özellikle hesaplaşmada şöyle bir tane şuna, bir tane şuna, bir tane şuna. Şu ikililere birer tane vuruyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş hangisinin canı azaldıysa onu toplamak üzere yanına doğru gidiyorsunuz. Şöyle çok daha kolay bir şekilde toplayabiliyorsunuz. Tabi gelip başka birisinin toplamasına müsaade etmemek de önemli. Tamam, şuradan burayı aldık. Şöyle bir tane de şu tarafa doğru atalım. Ve yıldız gücü olarak birinci yıldız gücünü seçmek biraz daha mantıklı geliyor bana. Daha defansif olduğu için, ama diğerini de tercih edebilirsiniz. O da gayet güzel. Ama takım oyunlarında falan bence kesinlikle birinci yıldız gücü tercih edilecektir. Ben Belle karakterinin şeyde falan kullanılacağını düşünüyorum bu arada. Turnuvalarda falan kullanılacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve muhtemelen o kalkan veren yıldız gücüyle kullanılır. Çünkü her zaman daha defansif olan daha iyidir. Bak şimdi mesela onun üstüne bastın, hop.
Al şunu. Tamam, onu da al. Zaten süperi aldı mı ölmeme gibi bir ihtimali yok arkadaşlar. Tamam, şöyle bir tane de ben vurdum yalnız. Bir tane de o vurdu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu videoya mutlaka bir tane like atın. Eğer 10.000'e yakın bir like gelirse arkadaşlar aynısının Squeak ile ilgili olan taktik videosunu da yine sizlerle paylaşacağım. Daha önce bunu Stu için yapmıştım. Çok beğenmiştiniz. O yüzden bunu da çekmek istedim dostlar. Şu tiki de öldürelim. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim diyormuşum ve ölüyormuşum. Olabilir. Ölebilirim bu arada. Ölmeyeyim ama. Hayır. Hayır yavruyu atma. Hayır attı lan. Lan attı lan. Allah belanı vermesin. Hayır dur dur dur. Bir dakika videoyu kapatacağım. Bir dakika bir dakika. Şey gibi oldu bu. Ölürsem video biter şeyi var ya, onun gibi oldu. Botların da bu şeyleri gerçekten efsane. Evet şu anda öldün kardeşim, çık. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.